Merhaba yemek severler. Bugün sizlerle birlikte çok güzel arabaşı çorbası yapacağız. Hamuruyla birlikte. Yöresel bir lezzet. Bunun için öncelikle iki tane ben kalçalı but kullandım. Tavuğun istediğiniz bölgesini kullanabilirsiniz. Göğüs de olabilir. Bunları tenceremize alalım. Bir tane soğan koymak istiyorum. Biraz da limon sıkacağım ben. Daha da lezzet kazansın diye. Çok fazla değil. Tuzumuzu atalım. Kaynar su ekliyorum. Haşlanmak üzere ocağa alıyorum. Tavuğumuzu haşlanmaya koyduk. Şimdi hamurumuzu hazırlayalım. Bunun için 5 su bardağı suya ihtiyacımız var. Bu 5 su bardağının öncelikle 3 su bardağını, 3,5 su bardağını tenceremize alalım. 2, 3,5. Ocağa koyalım, kaynasın. Şimdi 1 su bardağı artı 1 çay bardağı unumuzu alalım hamuru için. Üzerine kalan 5 su bardağından kalan 1,5 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Çırpıcımızla güzelce çırpalım. Topak kalmasın. Kaynayan suyumuza bunu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Karıştırarak ekleyeceğiz. Suyumuz kaynadı. Biraz tuz ekleyelim. Şimdi hazırlamış olduğumuz unlu su karışımını yavaş yavaş karıştırarak içine ekliyoruz. Karıştırarak bir 10-15 dakika pişireceğiz. Suyumuz oldu. Gördüğünüz gibi göz göz kaynıyor. Altını kapatıyorum. Daha önceden ıslatmış olduğum borcam tepsime hamurumuzu dökeceğiz.
Evet, hamurumuz hazır. Şimdi çorbamızı yapmaya başlayalım. 4 yemek kaşığı kadar unumuzu tavaya aldık. Kavuracağız. Altını yakıyorum. Rengi dönene kadar, unun kokusu çıkana kadar, böyle hafif pembeleşinceye kadar unumuzu kavuracağız. Daha sonra çorbamızı ekleyeceğiz. Evet, unumuz kavruldu. Bu renge ulaşıncaya kadar kavuruyoruz unumuzu yakmadan. Tenceremizi ocağa koyduk. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı ya da margarin koyuyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Yağımız eridi. İçerisine 1 yemek kaşığı domates ve biber salçası karışımı atıyorum. Bunu güzelce eziyoruz. Salçamız kavruldu. İçerisine altını kıstım. Bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber, biraz karabiber, damak tadınıza göre. Bir tatlı kaşığı kadar da şöyle yarım tatlı kaşığı kadar da kimyon atıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bunlar da kavrulduktan sonra tavuk suyumuzu ekliyoruz. Süzdüğümüz tavuk suyumuzu ekliyoruz. Yeterli. Kaynamaya bırakıyoruz. Suyumuz kaynamaya başladı. Biraz önce kavurmuş olduğumuz unun içerisine biraz su koyduk ve onu sulandırdık. Şimdi kaynayan çorbamıza yavaş yavaş onu karıştırarak döküyoruz. Tavuklarımızı ekleyelim. Şöyle bir daha karıştıralım.
Kıvamı, rengi. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı, rengi çok güzel oldu. Bir taşım daha kaynatalım. Sunuma geçelim. Çorbamız hazır. Üzerine biraz karabiber, biraz da pul biber atalım. Limonumuzu sıkalım. Çok lezzetli ve besleyici bir çorba. Afiyet olsun.